Savcılarımız bu tür insanlık dışı yöntemlerle sosyal kaos çıkarmaya tevessül edenleri belirleyip gereken işlemleri süratle yapıyor. Yalan haberler ve çarpıtmalarla insanımızı birbirine düşürmeye niyetlenenleri yakından takip ediyoruz. Gün onlarla tartışma günü değildir. Günü geldiğinde şu anda tuttuğumuz defteri de açacağız.
Ben isyan ediyorum. Bu ülkede isyan ediyorum. Cenazemizi alamıyoruz. Savcı yok, savcı. Bekir Bozdağ'a sesleniyorum burada. Ankara'da o derili koltuklarda oturmak önemli değil. Bu ülkede hiç mi savcı yok? Başka şehirlerden getirseler de bu insanlar cenazelerini alıp defnetseler. Yığılmış her şey. Akaryakıt yok. Elektrik yok. Bütün AVM'ler yağma yapıyor. Süleyman Soylu 3500 öldü diyor ya. Ya yalan söylemeyin, yalan yalan. İnsanlara, kamuoyuna yalan söylemeyin ya. Ya gelin, Kahramanmaraş yıkılmış, kıyamet kopmuş. Ne yapacaklarını bilmiyor ya. Böyle bir şey yok. Devletin o sıcak elleri nerede? Nerede kardeşim? Beşli çetelere vereceklerinize. Nerede, nerede? Aylarca deprem geliyor diye ben de yaptım canlı yayını. Deprem geliyor dedim. Nerede Büyükşehir Belediye Başkanı? Nerede ya? Kurtarma ekipleri diyor ki jeneratör çalıştıracağız. Benzin yok. Yok mu bu Büyükşehir Belediye Başkanı diyor. Nerede diyor. Ya ülke, koskoca Türkiye Cumhuriyeti bu kadar küçük bir devlet mi ya? Ya böyle sahipsiz bırakılır mı ya? İsyan ediyorum ben. Ne olacaksa olsun artık. Alın kardeşim, götürün ya, götürün. Nereye götürüyorsanız götürün ya. Atın bizi ya. Doldurdunuz Suriyelileri. Atın bizi ya. Bu ülkeden atın gidelim ya. Yeter ya. Ya insanlar cesedini çıkaramıyor. İş makinesi yok. Başka şehirlerden ücretle iş makinesi getiriyorlar ya. Ya İsmail Bey, biraz önce Sevilay Hanım'a da söyledim. Ya bir ülkenin ceset dolu. Savcı bekler mi ya? Bekir Bozdağ neredesin Bekir Bozdağ? Neredesin ya? Savcı, başka şehirlerden gönder savcı ya. Ya böyle bir şey var mı? Gel Maraş'a, gel Maraş'a. Gel, gel.